Üvey kardeşini çok seviyorsun, öyle değil mi? Yüzünü kara çıkardı. Revati, bekle ve gör, tamam mı? Güneş batmadan siz iki kardeşin de hayatlarınızı mahvetmiş olacağım. Anladın mı? Beni göreceksiniz. Size söz olsun.
Oda numarası iki yüz bir. iki yüz bir. Pastayı buraya teslim edeceğim. Alo?
Neredesin?
Raj Palace Otel'e pasta teslimatındayım.
Tamam.
Sen?
Evet Revati. Pastayı ben sipariş ettim.
Yasak olmasına rağmen beni buraya çağırdın. Hem de başka bir isimle pasta siparişi vererek. Bu ne cüret? Neyse, burada bir dakika bile durmayacağım.
Revati bak, beni yanlış anladın. Pastayı bana ver. Sen söyle bakalım. Başka bir isim kullanmasam buraya hiç gelir miydim? Hayır değil mi? Bak Revati, hatalarımın farkına vardım. Sana ve Guddan'a yaptıklarım çok yanlıştı biliyorum. Mümkünse beni affeder misin? Artık tüm ilgimi karıma ve aileme vermeyi düşünüyorum. Bana inanman zor, bunu biliyorum evet ama seni zaten o yüzden buraya çağırdım. Değiştiğimi görmeni istiyorum. Bir dakika. Şuraya bak. Bu odayı Siddhi için süsledim ben.
Merhaba efendim.
Vay canına. Ben de bunu bekliyordum. Teşekkür ederim.
İzninizle bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bayım, sizin gibi iyi bir eşi bulmak gerçekten çok zor. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederim. Ne oldu Revati? Bana inanmıyorsun gibi geldi de. Önemli değil. Sana pastanın parasını vermek istiyorum. Sonra gidersin. Bir dakika bekle.
Revati burada kendi rızanla bekliyorsun. Ama ben ne zaman istersem o zaman gideceksin.
Evet Doktor Sharma. Parva haber vereceğim. Teşekkür ederim. Siddhi nerede? Rajkumar. Siddhi nerede?
Efendim, Parvon'u Doktor Sharma'ya götürdü.
Pekala. Ama Doktor Sharma şehir dışında olduğunu söyledi. Belki Parv bilmiyordur. Arayıp haber vereyim. Raj Palace Otel'de spa randevunuz onaylanmıştır. Parv neden Raj Palace Otel'de yer ayırttı ki? Hem de iki saat önce. Hem herkese neden Siddhi'yi doktora götüreceğini söyledi. Hadi Parv, neyin peşindesin?
Sana seninle bir ilişki istemediğimi söylemiştim, tamam mı? Neden arayıp beni rahatsız ediyorsun?
Neden bir şeyler kötü gidiyor gibi hissediyorum?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen tekrar deneyiniz.
Alo.
Alo. Ben Akşat Cindal. Revati ile konuşabilir miyim? Telefonuna ulaşılamıyor.
Her şey yolunda mı Akşat?
Evet evet her şey yolunda. Sadece Revati'ye söylemek istediğim bir şey vardı. Lütfen onu telefona...
Ama Çutki evde değil ki. Aa, otele pasta teslim etmeye gitmişti. Döner dönmez seni aramasını söyleyeceğim, olur mu?
Teşekkür ederim.
Tamam.
Neden Çutki'den bahsediyordun?
Önümden çekil hemen.
Aramızın kötü olduğunu biliyorum Akşat, evet. Ama eğer Çutki ile ilgili bir şey varsa benden saklama. Bir terslik var biliyorum. Yoksa asla annemi arayıp Çutki'yi sormazdın sen. Lütfen doğruyu söyler misin bana?
Bak Revati, bu kadar yolu geldin. En azından lütfen biraz su iç. Ben de gidip pastanın parasını getireyim. İşte pastanın ücreti. Al bakalım. Revati, aramızda olanlar için gerçekten çok üzgünüm. Artık seni rahatsız etmeyeceğim. Hatalarımı telafi etmek istiyorum. Her şeyi baştan başlayıp Siddhi ile daha çok zaman geçirmeyi düşünüyorum. Benden daha iyi birini bul diye Tanrı'ya her zaman dua edeceğim.
Teşekkürler.
Revati, gerçekten hemen gidiyor musun? Biraz burada kalıp dinlenirsin diye düşünüyordum. Buna hiç de gerek yokmuş.
Dinleyin.
Affedersiniz. Parv isminde biri giriş yapmış mı kontrol eder misiniz hemen lütfen?
Gerçekten özür dilerim efendim. Otel müşterilerinin bilgilerini asla kimseyle paylaşamıyoruz. Bu bizim kurallarımıza aykırı.
Peki tamam. En azından bir kadın pasta siparişi için geldi mi onu söyleyin.
Evet.
Hanımefendi kusura bakmayın lütfen. Bu da otel kurallarına aykırı olur. Size cevap veremem. Gerçekten çok özür dilerim.
Dinleyin size ben...
Otel kurallarınızın canı cehenneme, tamam mı? Verin şunları bana.
Hanımefendi, hanımefendi lütfen.
Bakacağım.
Hanımefendi lütfen.
Bu çok önemli bir şey. Bana girişleri göstermeniz lazım.
Hanımefendi yapmayın.
Dinle! Benim adım Akşat Cindal. Buraya bir akrabamız için geldim. Eğer ona bir şey olursa sen ve otel bundan sorumlu olacaksınız, anladın mı? Kendi iyiliğin için sorularıma derhal cevap vereceksin hemen. Otelde Parv isminde biri var mı yok mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.